Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hep beraber ilk dinozor kitabımı inceleyeceğiz. Bu kitabı önceden anlatmıştım fakat çok detaylı anlatmamıştım. Bu yüzden tekrar anlatıyoruz. Bir de ee, arkadaşlar şimdi buna başlamadan önce şunu söyleyeyim. E, şu abone olun, like atın ve like atın, like'ın yanındaki o zil simgesine tıklayın. Yani ben ne zaman video atarsam haberdar olun. Eğer beni takipte şu anda beni daha yeni keşfettiyseniz arkadaşlar, o zaman hadi başlayalım. Şimdi dediğim gibi bu kitabı ben önceden anlatmıştım fakat çok da ayrıntılı anlatmamıştım. O yüzden bugün de biraz da olsa ayrıntılı anlatacağım. Kitabın e, arkadaşlar sayfa sayısı toplamda bir dakika yüz yirmi sayfa. yüz yirmi sayfa olduğu için hepsini anlatamayacağım ama olsun, yine de ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Neyse başlayalım arkadaşlar. Eğer hangi kitabı çekmemi istiyorsanız, hangi video alakalı video yapmamı istiyorsanız da yorumlara belirtin arkadaşlar. Hadi başlayalım. Şimdi ilk başta arkadaşlar küçükten başlayacağız. Küçük görmüş olduğunuz şeyler böcekler, raptorlar. Bunların hepsinin boyu beş metreye kadar çıkabilen. Büyükler arkadaşlar Tiaganosauruslar, diğer büyük canlılar beş metre on metreye kadar, T-Rex gibi canlılar, Tyrannosaurus gibi canlılar on metre yirmi beş metre ve bu da görmüş olduğunuz etop, e, şey, otobur olan Argentinosaurus gibi bunun gibi boyuttaki devasa canlılar yirmi beş metreye kadar uzun olabiliyor. Hatta onlardan daha büyük olabiliyorlar. İlk arkadaşlar Microraptor'la başlıyoruz. Yani dinozorların en küçüğü arkadaşlar. Bunun boyuna şu şekilde bakacak olursak insanla kıyasla görmüş olduğunuz gibi insanın bir kafası kadar yani. Arkadaşlar bu e, Yusufçuk böceği olarak geçiliyor. Fakat bu Yusufçuk böceğinin birazcık daha üst ve büyük kısmı kendisi böceklerle ve sineklerle beslenir. Microraptor yarım kilodan daha hafiftir. Bu kitapta anlatılan en ufak dinozordur. Bayağı hafif arkadaşlar. Yani elinizle rahatlıkla bir avucunu tutabilirsiniz. Bu ufak dinozorun tüyleri ve kanatları vardır. Bir kuş gibi uçamasa uçurtma gibi havada süzülebilir arkadaşlar. Ve ee, şunu şuradan söyleyeyim, Microraptor. Tabii bunların söylemesi biraz zor oluyor. Dinozorlar milyon yıl yaşamıştır. Bunun yaşadığı, bunun yaşadığı zaman dilimi ise Kretase başlarıdır. Ve yaşadığı yıl yaşadığı yıl dediğim gibi Kretase başlarıdır. Ve kendileri etle beslenirler. Yani sinek, böcek gibi. Şimdi bu küçük canlının ismi de Microphyllasaurus. Biraz ismi değişik. Bu görmüş olduğunuz canlının sadece bir insanın şu ayağı kadar. Arkadaşlar dizi kadar bayağı küçük olan bir canlı. Ve bu bunun hatta daha yetişkin hali. Bunun küçükleri bayağı küçük oluyor. Ve en az şu avuçtan daha küçük oluyorlar arkadaşlar. Ee, şöyle söyleyeyim, bilim insanları bu gizemli dinozor hakkında çok şey biliyorlar. Bilim insanları Mikrofilasaurus'ların ormanda yaşamış olabileceğini düşünüyorlar ve onu yiyebilecek olan diğer büyük dinozorlardan kaçmak için ormanda saklanmış olabilirler. Evet, biliyorsunuz zaten büyük hayvan küçük hayvanı yer. Bu yaşayan canlımız Kretase sonlarında yaşamıştır. Yani dünyanın, yani dinozorlara çarpan devasa meteorun çarp, çarp, çarpmasının döneminden bir dönem daha önce.
Bu da Heterodontosaurus. Çok fazla diş, dişleri vardır. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bu tatlı dinozorda çok fazla dişleri vardır. İnsanla kıyasla insanın en az şurasına kadar gelmekte. Yetişkin bir insan tabii. Benim boyumla kıyaslamıyorum. Yetişkin insanla kıyaslıyorum. Heterodontosaurus'ta üçün farklı, üç farklı dişleri vardır. Ağzın ön taraftaki dişleri ufak, keskin ve sivridir. Bu dişleri yapraklarını ısırmak için kullanır. Heterodontosaurus'un ağzının arka tarafından daha büyük bir düz dişleri kullanılmaktadır arkadaşlar. Ve erkek dişlerini göstererek kendi düşmanını tutar. Yani, yani diğer dinozorlara büyük küçük olur. Dişlerini göstererek dinozorları korkutur arkadaşlar. Ve bu da Jura başlarında. Yani dinozorların e, Jura dinozorların devrinin sonlandığı zamanlara doğru canlanmış bir canlı. Oviraptor kendisi şöyle görmüş olduğunuz gibi değişik papağan gibi bir gagası var. Ee, Kretase sonlarına doğru yaşamış bir canlı. Oviraptor'un bir kuşa benzemeyen tüyleri vardı. Tüm dinozorlar gibi o da yumurtlar. Oviraptor yumurtaları için yuva yapardı ve onları korumak için yumurtalarının üstüne otururdu. Ebeveynleri yavrularına sıcak gün ışığını korumak için tüylü kollarını kullanarak onları gövdeleri tasarlardı. Ve Oviraptor'un dişleri yoktur. Bu dinozorların güçlü çeneleri kullanarak yiyecekleri ezerlerdi. Yani çeneleriyle eziyorlar. Dişleri yok arkadaşlar bunların. Bu e, insanla kıyasla insandan bir santim daha uzun olabilir. Yetişkin bir insandan. Compsognathus. Bu resimde kaç tane Yusufçuk görüyorsunuz? Bunu sonra geliniz. Bu da Jura sonlarına doğru yaşamıştır. Hindi boyundadır arkadaşlar. Tam şöyle bakacak olursak. Bazı dinozorlar diğer hayvanları avlamışlar. Bu etobur dinozorun yırtıcı avladıkları hayvanları ise av denir. Compsognathus bir yırtıcı kertenkele, böcek ve diğer ufak hayvanlarla beslenir. Yani arkadaşlar bu görmüş olduğunuz canlı tekrardan böceklerle besleniyor. Yani şöyle söyleyeyim, etobur bitkide etobur yani etab, şey otobur hayvanlar hep ya böceklerle beslenirler ya da otlarla beslenirler. Bu da Archaeotitanosaurus, bir deve kuşunu daha çok büyüklemiş, daha çok daha evrimleşmiş hali. Bu görmüş olduğunuz dinozorların da dişleri yoktur. Yine çeneleri ezerler. Archaeotitanosaurus'un uzun güçlü bacakları var, çok hızlı koşabilirler arkadaşlar. Kretase sonlarına doğru yaşamışlardır. İnsanın en az bir katı iki katı filandır. Zırhlı bir dinozor olan Stegosaurus arkadaşlar. Jura sonlarına doğru yaşamıştır. Dinozorlardan yüz yıldan daha fazla yaşamış olan tek canlılardan birisidir. Ve arkadaşlar bu canlı pek çok türü aynı dönemde yaşamıştır. Yani bütün türlerle aynı dönemde yaşamış. Dinozorların ilk başladığı türlerde yaşamış olan bir canlı. Bu da Scansoriopteryx, kanatlı bir tırmanıcı. Bu da bir tırmanıcı maymun gibi bir dinozor. Bu dinozorların araştıran bilim insanı. Bu arada şunu da söyleyeyim. Paleontologlar dinozorları araştıran bilim insanıdır arkadaşlar. Büyük ufak dinozor tüyleri vardır ve sürebilirler. Uzun parmaklı güçlü pencereleri vardır. Pencereleri ağaçlara tırmanabilirler. Yani maymun gibiler. Bu da Kretase sonlarına doğru yaşamıştır.
Archaeopteryx. Bu arkadaşlar Jura sonlarına doğru yaşamıştır. Kendisi görmüş olduğunuz gibi bir e, şu yapıyla kaleynak kuşuna benzemektedir. Archaeopteryx de paleontologların bulduğu ilk kuş fosildir. Yani şu ana kadar paleontologların bulduğu ilk kuş fosildir arkadaşlar. Ve dinozor ve bir kuş milyonlarca yıl önce kuşlar yuvaları değiştirerek geliştiler arkadaşlar. Ve e, evrimleştiler. Minmi şöyle dikenli bir yapısı olan arkadaşlar, insanla kıyasla şu kadar boyu olan Minmi adlı bu görmüş olduğunuz çok tatlı olan şey arkadaşlar, Minmi ağır kanlıydı, sağlam vücutlu ve sert bir zırhla kaplıydı. Karnını kaplayan deride bir zırhlı vardı ve bunu diğer dinozorlara karşı kullanırdı. Boit Terraptor böcekleri kovalardı. Yine bunlar böceklerle beslenen etobur canlılar ve Kretase sonlarına karşı yaşamışlardır. Ve insanla kıyasla bu şekilde arkadaşlar. Tekrardan insanın karnına filan gelmektedir. Lianosaura. Bu dinozor Lianosaura böyle bir dinozorumuz. Bu da insanın en az göğsüne kadar gelmektedir. Bu kişi Ötebur Güney Kutbu'nda yakınlarında yaşardı. Yani soğuk iklimlerde yaşamayı severdi. Bazı yeni fosilleri bulaşıklar tarafından keşfedilmiştir. Yani fosilleri bulunan arkeolojideki e, eğitmenler tarafından keşfedilmiş diyelim. Bu görmüş olduğunuz canlının ismi Huayangosaurus'un dikenli yine bir sırtı olan görmüş olduğunuz gibi bir canlıdır. İnsanla kıyasla şu şekilde büyüktür. Arkadaşlar sivri dikenli ve vücudu yırtıcılara karşı korunmuştur arkadaşlar. Yani diğer büyük canlılara karşı. Bu da arkadaşlar devasa bir deve kuşu türlerinden. Yani deve kuşunun taklitçisi olarak bilinir. Şu şekilde. Stegosaurus hızlı bir dinozordu. Stegosaurus dinozoru en hızlardan biriydi. Bacakları uzun ve güçlü, tüm insanlardan daha hızlı koşarlardı. Bu dinozorun küçük bir kafası, uzun bir boynu ve kuyruğu vardı. Sert bir kuyruğun sağlanmasına yardım, koşarken dengesini sağlamasına yardımcı olurdu. Ve kertenkelelerle beslenirdi. İnsanla kıyasla bu şekilde insanın iki katı. Yine etobur bir canlı et ve bitkilerle beslenir. Şimdi arkadaşlar geldik büyüğü, yani beş metreden on metreye kadar olan uzunluktaki canlılara. İlk başta Psittacosaurus. Boynuzlu bir kafa, boynuzlu bir kafası vardı. İnsanla kıyasla insanın bayağı katı büyüklüğü. Yaklaşık yedi sekiz katı büyüklüğünde. Bu dinozorun baştan beş vardı. İkisi gözlerinin, üçüncüsü burnun üstündedir. Kafasının üstünde iki boynuzu arasında uzanan bir yakası vardır. Dikenleri uzanırdı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şu şekilde de bo e, boynunda iki dikeni vardı. Ve bu canlı hiçbir zaman dinozor suda yaşamamıştır. Ama bazı dinozorlar iyi güçlüdür. Yani bu görmüş olduğunuz dinozor balıkları avlamakta çok becerikli olmasa da yetişkin hallerinde olan dinozorlar e, balıkları avlayabiliyor.
Styracosaurus'un arkadaşlar. Styracosaurus görmüş olduğunuz gibi Kretase sonlarında yaşamış, gezgin gagası olan bir gezgin gagasını kullanarak yemek için bitkileri toplardı. Burnundaki büyük boynuz yakası boyunca sıralanmış dikenleri ve yanaklarındaki çıkıntılar bu dinozorun sıra dışı bir görüntü verir. Paleontologlar bu dinozorun iskeletini gruplar halinde toplanarak bulmuşlardır. Styracosaurus'un halinde dolaştı düşünülmektedir. Bu arada arkadaşlar şunu söyleyelim ki bu dinozorlar e, yani öyle T-Rex şey filmler, Jurassic World filmindeki böyle böyle şeyli bağırmıyorlar arkadaşlar. Bunlar bu şekilde bağırmayan canlılar. Hiçbir zaman dinozorun nasıl bağırdığını bilemeyeceğiz. Çünkü hani Jurassic World'u izlemeyen yoktur arkadaşlar. Ben de çok izlemişimdir. Orada hani dinozorlar böyle canavar gibi böyle bağırıyorlar ya. İşte o bağırma aslında dinozorun bağırması değil. O bir e, o adamların uydurduğu bir bağırma. Bir kere bilim, bir kere dinozorlar böyle bağırmıyor. Böyle kükremiyor. Belki hiçbir şekilde bağırmıyorlar. Bilim insanları bunu öylesine ki onu hala keşfetmektedir arkadaşlar. Yani o Jurassic Park'ta görmüş olduğunuz sesler gerçek sesler değil. Aldırmayın bunlara. Bu da Utahraptor. Pençe ayakları vardır arkadaşlar. Bu Utahraptor'un bu Kretase başlarına doğru yaşamış insanın üç katı büyüklüğünde, şöyle görmüş olduğunuz gibi. Bu dinozoru korkunç görünüşü Utahraptorlar ayaklarından yaklaşık otuz santimetre uzundur. Yani bu kitabın kapağından daha uzundur. Evet, ayakları bu kitabın kapağından şuradan daha uzun arkadaşlar. Yani biz de kıyasla bakacak olursak kesinlikle bizim ayağımızdan daha uzun bir ayağı var ve dikenli bir ayağı var. Şimdi geldik arkadaşlar bu çok değişik dinozorumuza. Stegosaurus. Bu dinozor arkadaşlar insanın yedi altı üç katı büyüklüğünde. Ve kafasının başında tepki tepesinde şöyle değeri görmüş olduğu gibi bir vardır. Ve karşı ve Cladosaurus'ları daha çekici bulmaktadır. Bilim insanları bu Cladosaurus'ların bu kafasındaki deliğin ne olduğunu hala bilemektedir. Ve kendisi Antarktika'da, yani tekrardan soğuk güney kutbunda ya da kuzey kutbunda yaşamaktadır. Triceratops arkadaşlar bir öncekine benziyor ama aslında değil. Bu filin arkadaşlar yedi katı ağırlığında ve yedi katı büyüklüğünde olan bir canlımız. sekiz yüz ufak dişi vardır ve bu dişler en az bir parmak boyundadır. Kendisi insanla kıyasla görmüş olduğunuz gibi değişik olarak evet, böyle tehlikeli bir şekilde gözükse bile zürafalar gibi birbirine sataşırlar ve bitkilerle beslenirler. Bu da görmüş olduğunuz gibi tümsekli burnu olan Mutasaurus. Mutasaurus'un kafasındaki büyük çıkıntının ne işe yaradığını kimse tam olarak bilememektedir. İşte dinozorun kayıp bunun hakkında varsayımları vardır. Ve görmüş olduğunuz gibi Kretase başlarına doğru yaşamışlardır. Bu da Europasaurus bir ada dinozorudur. Adalarda bulunan bu dinozorlar arkadaşlar Jura sonlarına kadar yaşamıştır. Bitkilerle beslenmiştir. İnsanlara kıyasla bu şekilde boyu.
Bu da Orontosaurus. Görmüş olduğunuz gibi daha çok yosunlarla beslenirdir. Orontosaurus sık sık sel basan bir yağmurlu alanlarda yaşardı. Etrafında dinozorun yemesi için bolca bitki vardı ama sel bastığında Orontosaurus onunla aynı dönemde yaşayan devasa timsahlara karşı dikkatli olmak zorundadır. Ve bu devasa timsahlar arkadaşlar boyu Mosazor'dur. Mosazor e, çok devasa bir deniz yırtıcısı arkadaşlar. Bunun hakkında ayrı bir video gelir. Stegosaurus'un dikenli kuyruğu. Stegosaurus arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi insana kıyasla bayağı büyük. Stegosaurus'un kuyruğundaki dev dikenli iyi savunma aracıdır ve bir yırtıcı tarafından tehlike edildiğinde Stegosaurus'un büyük kuyruğunu sallar ve düşmanın dikenlerini saldırır. Ha, bu arada size bir şey diyeceğim. Arkadaşlar benim anlattığım kitapları siz okuyun. Çünkü bu kitaplar gerçekten çok güzel kitaplar. Yani onu, sö- onu söyleyeyim de güzel kitaplar var. Gerçekten okuyun yani bunları. Şimdi geldik deve arkadaşlar. Yani T-Rex'in oldu. Tyrannosaurus Rex yani. Ya da ondan daha büyük. O on metreden yirmi beş metreye kadar olan bir dev. Sonra devasaya geçeceğiz. Hemen bunu hızlıca bitirelim. İlk başta Maiasaura ile başlıyoruz. Bir Japon, Japon tanrısından olan bir, bir isim. E, bitkilerle beslenirler. Tüm dinozorların gibi Maiasaurus yumurtalarında çoğu etoburun yumurtalarına uzun ve inceydi. Maiasaurus'un gibi otobur yumurtaların daha ise daha yuvarlaktır. Devam ediyoruz. Iguanodon arkadaşlar dikenli elleri vardır. Görmüş olduğunuz gibi kertenkelenin büyük bir halidir. Şu şekilde bir boyu vardır. Ve Kretase başlarına doğru yaşamışlardır. Bitkilerle beslenen Iguanodon'un ellerinde birer diken vardır. Bu dikenler baş parmağının olması gereken yerdir fakat gerçekte dinozorun bilek kemiğinin bir parçasıdır. Iguanodon bu dikenli olan saldıran yırtıcılara karşı kullanmış olabilir arkadaşlar. Evet, çünkü zaten arkadaşlar dikenli olan dinozorların yüzde doksanı zaten yırtıcılara karşı korumaktadır. Çünkü yırtıcılar arkadaşlar dikenleri o kadar fazladır ki herkes saldırır. Mesela küçük dinozorlarda daha çok dikenler vardır. Bunu da ona karşı saldıran büyük dinozorlara karşı korur. Ankylosaurus şöyle çekişli bir kuyruğu olan bir canlı. Bu da görmüş olduğunuz gibi T-Rex'le savaşıyor. Arkadaşlar insana kıyasla bu şekilde boyu var, Kretase onlara karşı yaşamış. Bu da bitkilerle beslenir. Ankylosaurus'un güçlü bedeni sert bir zırhla kaplıydı. Bu dinozor yavaş yavaş hareket ederdi. Tehlikeden kaçmazdı. Koruma ve sert güvenirdi. Göz kapaklarında bile bir zırh vardı. Yani çok zırhlı bir arkadaşlar. Zırhlı bir dinozor. Şimdi geldik arkadaşlar. Masallarda gördüğümüz o tek boynuzlu atlar var ya. Onların gerçek haline, yani Tsintaosaurus'a.
Sanki bir masaldan atlamış olan şu görmüş olduğunuz ket tek boynuzlu ee, arkadaşlar hayali bir canlı olarak aslan sırasında bu hayali bir canlı değil, yaşamış bir canlı. Tyrannosaurus kafasının alnından çıkan, e, alnından çıkan bir kemik onun tek boynuzlu atlara benzemesi sağlar ama tek boynuzlu atlar gerçek değildir. Ve Tyrannosaurus ise gerçektir. Karides sonlarına karşı başlamışlardır. Yiyeceklerde bitkilerle beslenen boyu da bir insanın yedi sekiz katı. Evet. Amargasaurus yine yelkenli boynu olan bir canlımız arkadaşlar. Bu da atlar sınıfından gelir. İnsanın yedi sekiz katı boyudur. Bu dinozorun uzun boynu ve sırtı yelkene benzer bir çıkıntı ile donatılmıştır. Arkadaşlar bu da kendini yine o büyük dinozorlardan veya o zamanlardaki timsahlara karşı korumaktadır. Rujosaurus ilk dev dinozor arkadaşlar. Bu şu ana kadarki dünyadaki arkadaşlar paleontologlar tarafından keşfedilen ilk dinozordu ve ilk etoburdu. Trias sonlarına doğru yaşamıştır. Yani dinozorların ilk başladığı dönemlere karşı bitkilerle beslenirdir ve boyu da insanın bu şekildedir. Bayağı büyük yani. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Bir dakika. Şimdi bazı sayfaları atlayarak atlamayayım arkadaşlar. Bazı sayfaları arada bir atlamış olabilirim. Çok özür dileyerek söylüyorum. Fakat bu, bu kitabın hepsini anlatamayacağım arkadaşlar. Çok maalesef özür dileyerek söylüyorum. Burada Yangosaurus var. Görmüş olduğunuz korkmuş bir dinozor. Şurası şurası sonlara doğru yaşamış insanın bu kadar boyu fakat bu T-Rex değil. T-Rex'i şimdi size anlatıyoruz. Evet, Therizinosaurus. Görmüş olduğunuz gibi üç tane pençe yapısı elleri vardır ve bunları savunur arkadaşlar. Ve büyük pençeli olsa da Tyrannosaurus bir etobur değildir. Yani insanlar yani etlerle beslenmez. Onun yerine küçük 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 otlarla beslenir ya da böceklerle beslenir. Bir dakika. Evet. Archontopsaurus. Gözlerinde çıkıntılar vardır görmüş olduğunuz gibi şöyle. Arkadaşlar etrafta gözlerini çeviren çıkıntılar arasında bu dinozorun sırtına ve boynuna çok güçlü kasları vardır. İnsana kıyasla bu şekilde boynu vardır. Etlerle beslenir yani etaburdur ve Kretase başlarına kadar yaşamıştır. Şimdi geldik Shunosaurus'a. Yani bu ekrandaki canlıya. Bunun ismi Shunosaurus. Ve arkadaşlar yine balyozlu bir kuyruğu var. Ve kuyruğunun sonunda kemikli bir çıkıntı var. Ve dev dinozor kuyruğunu sallayabilir ve turuncu düşmanlarını vurabilir. Jura sonlarına karşı yaşamışlardır.
Ve geldik şu an kadarki herkesin en ama en tehlikeli etobur canlıya. T-Rex, yani Tyrannosaurus Rex. Dinozorların kralıydı arkadaşlar dediğim gibi. Kretase sonlarına doğru yaşamış. Tabii ki de etobur ve insanla kıyasla. Bu şekilde T-Rex de ünlü dinozordan biridir. Uzun ve keskin dişli, acımasız bir ve T-Rex çeneleri çok güçlüydü. Bu dinozor çeneleri yakaladığı hayvanları yemek için kullanırdı. Görmüş olduğunuz gibi her çenesinin boyu bir muz boyundaydı arkadaşlar. Şimdi geldik devasaya, yani yirmi beş metreden daha uzun olanlara. Evet, başlıyoruz. Arkadaşlar Rebbachisaurus bir Afrika deviydi. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Ve bir de şu boyu görüyorsunuz ya, aslında bu boy şey değil yani. Bu ayağa kalktığı zaman bir apartman büyüklüğünde oluyor arkadaşlar. O kadar büyükler ki bunlar. Ormanda yaşarlardı arkadaşlar. Tekrardan bitki ve böceklerle beslenirlerdi ama daha çok bitkileri tercih ederlerdi. Mamenchisaurus uzun bir boynu vardı. Görmüş olduğunuz gibi bu dinozor yaşamış tüm hayvan içinde en uzun boynu olanın boynu beş ve altı zürafa boynu uzunluğundaydı. Yani siz bir de bunun boyunu düşünün ve insanla kıyasla bu şekilde. Yani resmen bir apartman boyunda arkadaşlar. Evet, Diplodocosaurus'un kırbaça benzeyen şu şekilde bir kuyruğu var. İnsanla kıyasla bu şekilde ve kendileri ve kendileri de Trias'tan Jura ortalarına doğru yaşamışlardır ve bitkilerle beslenir. Yani tam bunlar hepsi etobur arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. He arkadaşlar bu arada hata yaptım, özür dilerim. Bu kapaktaki dinozor bu arkadaşlar. Kronosaurus, az önce hata yaptım maalesef. Bu da bir fosil iskeletiydi çünkü dinozor yok olduğu zamanlara karşı yaşamışlardı. Yani Kretase başlarına doğru. Ve çöllerde yaşarlardı. Şimdi geldik. Artık bitiriyoruz arkadaşlar kitabı. Argentinosaurus. Görmüş olduğunuz gibi şu ana kadar ki en abi dinozorların, dinozorun en büyüğü, en devi, en ama en büyüğü. İnsanla kıyasla insan yanında şöyle küçücük kalıyor arkadaşlar. Küçücük kalıyor. Bu yaklaşık bir apartmandan iki kat ya da bir kat daha uzun bir canlıydı. Çok ağırdı. Bazı dinozorlar o kadar uzundu ki hatta bazıları daha uzundu ama Argentinosaurus içinde en ağırıydı. Ağırlığı yirmi bir yirmi bir fil kadardı. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bitiriyoruz arkadaşlar ama bitirmeden önce size bir şey diyeceğim. Bu canlıları şöyle görmüş olduğunuz gibi ben şimdi hepsini anlatamayacağım için siz videoyu durdurup bakın. Şöyle videoyu durdurup bakabilirsiniz. Buradaki hani size orada yazmadı. Bu canlılar burada yaşıyor falan diyor ya, hepsini yazmıyordu. Burada bütün dinozorların olduğu yapılar. Burada bütün dinozorların nerede yaşadıklarını anlatıyor. Burada videoyu durdurup bakın arkadaşlar. Hangi canlılar vardı, hangi canlılar var. Tekrar gösteriyorum son bir kez. Durdurun arkadaşlar burada.
Hangi dinozor hangi yerlerde, hangi kıtalarda yaşıyor? Bunun hepsi burada yazıyor. Ben size söylememiştim. Buradan rahatlıkla bakabilirsiniz. Videoyu durdurup bakabilirsiniz arkadaşlar. Son tamamdır. Evet, bugün yeni bilgi öğrendiyseniz takip edin. Ay pardon, abone olun ve like atın ve yanındaki zil simgesini tıklayarak yeni videodan haberdar olun. Hoşça kalın.